Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos MF 925 ürünümüz altın, gümüş ve mineral kalibrasyonlu. Ayrıca hazneli. İçine ne koyarsanız onu buluyor. Yani bunda küçük altın da koyma imkanınız mevcut. Çift antenlidir. Mineral kalibrasyonlu mineral düğmemiz. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taştan etkilenmez. Ayrıca yeni çıkan anten sistemlerinde derinlik tespitini alabiliyoruz. Kaç metrede olduğunu. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Şimdi test amaçlı altınımızı gömelim. Atalım. Buradan da altınımızı ayarlıyorum. Ve mineral kalibrasyonumuzu açıyoruz. Mineralden etkilenmiyoruz. Oraya da gümüşü. Tamam. Bu ürün 500 metre mesafede tarama yapıyor. Maksimum 10 metre derinliğe iniyor. Antenden de derinlik tespitini biraz sonra anlatacağım. Şimdi boş bir arazi taramasını yapıyor. Altın konumunu aldık. Taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yönünü verdi. Şimdi çapraza geldik. Altın yönünü verdi. Şimdi sol çapraza gidiyorum. Tam tersi. Türkçe kullanma kılavuzunda da detaylı A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Bakın ne aşağı bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Altın yönünü verdi. Üzerine doğru gidiyoruz. Cihaz üzerine geldiği zaman tepki verecek. Yani sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüşünü yapıyor. Bu şekilde. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Altını kapattık. Gümüşe aldık. Bakın mineral kalibrasyonumuz açık. Uzaklaşıyorum altının yanından. Bakın taramasını yapıyor. Altın burada ama gümüşü açtığımız için cihaz sadece gümüşe duyarlı. Gümüşe yönünü verdi. Çapraz devam ediyoruz. Normal taramasını yapıyor. Bakın gümüşün mesafe şeyini geçtim diyor. Döndük. Tam üzerine doğru geldiğimizde 360 derece dönüşünü yapacak. Bu şekilde. Şimdi bunda da derinlik tespitini nasıl alıyorduk? Antenler kapalıyken derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanımız mevcuttur. Şimdi arkadaşlar bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız sabah telefon numaralarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açıktır. Telefonla alo diyebilirsiniz. Bu ürünü Hedef Dedektör N11 mağazamızda peşin fiyatına taksitle alma imkanınız artı bir de bizim alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatını taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ama bu işlemleri yapmadan önce beni arayın. Bazı kampanyalar oluyor bazen. Onlardan bilgi veririz size. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. Biliyorsunuz malum daha önce de anlatmışımdır. Vatandaş yok otobüs durağında, yok köşe başında falan bu tür şeylerden uzak durun. Her zaman sabit Hedef Dedektör 41 senelik firma. İyi günler.